Evet, o onları açken doyurandır. Son ayet bu. Açlardı ya. Evet. Ellezî et'amehum. O onları açken doyurandır. Açlardı. Mekke çölde bir vaha bile değil. 100 kilometre ötede cennet gibi Taif vahası varken Mekke kimlisi? Metafiziğin çekim gücü fizikten daha fazla, fark ettiniz mi? Yani metafiziğin, fizik ötesinin çekim gücü fizikten daha fazla. Taif'te güzellik var, yeşillik var, orman var, bağ var, bahçe var ama Mekke'de Kabe var. Kabe çekiyor. Bu da ilginç. Bu da bir vaka. Kabe çekiyor. İnsan kibrine ve gururuna karşı önlem. Onları o doyurdu. Ne demek? Evet, yani. Ellezî et'amehum. Et'amehum. Onları o doyurdu. Evet, bu aslında ne demek biliyor musunuz? Şu demek. Size dokunan iyiliği Allah'a nispet edin. Nedir bu? Bu sizi daha ahlaklı yapar. Bu sizi daha ahlaklı yapar. Bu Allah'tan bağımsız olarak ahlaklı yapar. Niye? Eğer siz kendinize nispet ederseniz gurura kapılırsınız. Gurura kapılırsınız, gurur kibir getirir. Kibir gelince de siz kendinizi tanrılaştırırsınız ve başınıza bela olursunuz. İmkan sizin için belaya dönüşür. Dolayısıyla o doyurdu dediğinizde işte bunlardan korunursunuz, bunlardan sakınırsınız. Bir önlem almış olursunuz. Yani nimeti Allah'a nispet bir önlemdir. İnsanın kendi kendisine vereceği zararı engellemek için bir önlem.